Bak kalem süre çıktı, açtım, manidar. Şeytanın Allah'a sığınırım. Şu halde diyor Cenab-ı Allah, yalanlayanlara itaat etme. Onlar senin kendilerine yaranmanı, uzlaşmanı arzu ettiler. Şimdi yobazların istediği bu. Değil mi? Bak diyor ki onlar senin kendilerine yaranmanı, uzlaşmanı arzu ettiler. O zaman onlar sana yaranıp uzlaşacaklardı. O devirde de aynı yobazlar, müşrikler peygamberimize aynı tavrı koyuyorlar. Şunların hiçbirine itaat etme, yemin edip duran, aşağılık, yobazların özelliği. Sürekli yeminle konuşuyor onlar. Ve aşağılık, alabildiğine aşağılıktırlar. Alabildiğini ayıplayıp kötüleyen, açın internete bakın, Facebook'a. Sadece bunların işi ayıplamak ve kötülemektir yobazların. Başka bir şey bilmezler. Sevgi, merhamet, şefkat, muhabbet, böyle güzel şeyler hiçbir konu anlatmaz. Ağırlıklı %80-90 alabildiğini ayıplayıp kötüleyen, söz götürüp getiren, sürekli dedikodu yaparlar. O ona dedi, bu ona dedi, Facebook'tan alıyor, şuradan alıyor, buradan alıyor, o onu götürüyor değil mi?
Evet, hep aleyh.
Akşama kadar mahalle şeyi gibi dedikodu yaparlar. Hayrı engelleyip sürdüren, mesela tebliğ yapacaksın durdurur, faydalı bir faaliyet yapacaksın durdurur. İnsanları aydınlatırsın durdurur. Mehdiyeti anlatırsın durdurur. İsa Mesih inecek dersin, onu durdurmaya çalışır. İttihat İslam'dan bahsedersin, milleti ümitsizliğe kaptırmaya çalışır. Saldırgan. Bak yobazı Allah nasıl güzel açıklıyor. Değil mi? Kimi elinde tahta, kimin elinde kılıç, kimin elinde bilmem başka bıçak. Acayip saldırgandır yobazlar. Hep bakın resimlerine, hep saldırganlık üstünedir. Kan dökme, saldırganlık. Alabildiğince günahkar. Her türlü ahlaksızlık, pislik oluyor bunlarda. Zorba. Acayip hep zorbalıkla iş halletmeye kalkar. Bir İslam'ı Kur'an'ı anlatırken hep zorbalıkla. Karısına zorbadır, çocuklarına zorbadır, etrafına karşı zorbadır. Saygısız, çok saygısızdır yobazlar. Çok küt ve öküz gibidirler. Sonra da kulağı kesik. Ne yediği belirsiz, hep it kopuk takımıdır hakikaten. Nerede çakal, nerede pislik böyle mafya kılıklı adam varsa bunların iç içedir. Kulağı kesik, mal ve çocuklar sahibi oldu diye bir de bunlar üremeye çok meraklı oluyorlar. Mala da çok meraklı olurlar. Ona ayetlerimiz okunduğu zaman eskilerin uydurma masallarıdır diyen diyor. Yani mesela müşrikleri de Kur'an'ı anlattığında yok diyor, onun hükmü kalktı diyor. O geçersizdir diyor. Kur'an'a uyan dinden çıkarsın diyor ya, Kur'an'a uyarsan diyor.
Açıkça söylüyor. Haşa nevzübillah diyor. İslam'ın yok, İslam'ın dinin imanın kalmaz diyor. Bakın bir sorun isterseniz. Kur'an yeterli mi deyin? Dinden çıkarsın ya diyor. Dinin imanın kalmaz diyor. O ne biçim söz? Allah esirgesin. Haşa diyor. İmanını tazele, yeniden bir kelime şehadet getir diyor. Kur'an yeterlidir dediğinde. Allah Kur'an yeterlidir diyor. Kur'an yeterlidir demeyenler ki küfre düşer diyor Allah. Onlar da sakın ha böyle bir söz söyleme. Kur'an yeterlidir denmez diyor. Müslüman öyle bir şey diyemez diyor. Yakında biz onun hortumu üzerine bir damga vuracağız. Burunlarını Allah hortuma benzetiyor. Yani hayvan gibi oldukları, pislik oldukları için burun demiyor, hortum diyor. <laughs> Gerçek şu ki biz o bahçe sahiplerine bela verdiğimiz gibi bunlara da bela verdik. Bunlar bir kısmı da bahçeye falan da meraklı oluyor. Sırf şey olmuyor böyle, bahçe olsun. Yesin içsinler böyle. Bol bol yan gelip yatsınlar. Oradan da Müslümanlara saldırsınlar. Ahlaksızlık yapsınlar. Bunlara da bela verdik. Hani onlar sabah vakti erkenden kimseye haber vermeden bahçeyi mutlaka devşireceklerine dair ant içmişlerdi. Hiç istisna yapmıyorlardı. Fakat onlar uyuyorlarken Rabbin tarafından dolaşıp gelen bir afet üstünü sarıp kuşattı diyor. Sonunda bahçe kökünden kuruyup kapkara kesildi. Allah yobazlara bereket vermediğini, nimet vermediğini, her yerde belaya ve uğursuzluğa uğradıklarını Allah göstermiş oluyor ayette.